Aslanım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu güzel kaçmış. O yüzden biz de yeni köpeğimizi aldık. Babamla köye gelmiş, video çekmiş. O zaman ben yoktum, hastaydım. Ama iyileştim. Dişim çıktı 2 tane. Sallanıyor. Birisi şurada.
<laughs> Tamam dur, elini vurma ağzına.
Birisi de şurada.
Tamam, elini ağzına vurma. Hayır kızım, elini ağzına vurma. Tamam.
Onlar yani.
Evet, bu da yeni köpeğimiz değil mi?
Evet. Ben bunu hiç görmedim.
Paşa.
Adını Hançer koydum.
Hı.
Bizim eski köpeğimizin adı. İşte. Hançer deyince gelecekti ama gelemedi. Böyle babam da köpeklerin tuvaletlerini temizledi. Ben de kusuyordum evde. O yüzden biz yeni gelmiştik. Yarın öbür gün gelmiştik.
Değil mi aşkım?
Evet.
Gel paşa. Gel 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 gel. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gidiyoruz gel. Gel gel. Biz buraları temizleyince korktu.
Evet O yüzden gelmedi.
Firmino da yukarıda.
Ha evet.
Ormana gitti. Dedenle değil mi kızım?
Evet, dedem de şu ağacın kenarında.
Hı.
Yani bu da ipi, bağlanma ipi bunun. Bağlanmadı da dedem. İşte dedem buraya bir ev yaptı. Kurtlar gelmesin diye. Bu daha bir yavru. Yavru ama çok da değil. Eşkiye kadar değil mi baba?
<laughs> Bunun boyu öyle kızım da bu daha küçük.
Evet. Kaç yaşında baba?
Bu şimdi 8 aylık olacak.
Bu kaç yaşında?
Evet arkadaşlar, Firmino ormandan geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Firmino geliyor. Şu an bak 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 bak. Bakışına bak şunu. Bize doğru bakıyor. Bak bak bak. Firmino'ya bakıyor. Şu an onunla böyle gezdireceğiz. Elimizi yıkadık.
Evet.
Gezdireceğiz şimdi değil mi baba?
Evet arkadaşlar. Yağmurlu bir bahar gününden hepinize merhabalar yine.
Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kızım, ne yapıyorsun sen orada? Orada uyudun mu sen? Evet arkadaşlar. Öncelikle buradan Uğur Çağlar'ın başına gelen bu talihsizliklerden dolayı bir başsağlığı dileyelim. Yaman şokunu atlatamadan Façayı da kaybetti. Gerçekten hepimiz çok üzüldük. Arkadaşlar, iki değerli köpek, ikisi de hiç beklenmedik anda öldü. Tabii arkadaşlar, canlılarla uğraşırken bu ihtimali hepimiz biliyoruz. Ne oldu? Nereye geliyorsunuz siz? <laughs> Peşimizde orduyla geziyoruz arkadaşlar artık. Arkadaşlar, canlılarla bir aradayken onların da hani ölme şeylerini hepimiz biliyoruz. Yani bu çoğu köpekte de başımıza geliyor. Gençlik hastalığı, birçok köpekçinin de belası. Yani Faça gibi bir köpeğin de mide dönmesinden dolayı ölmesi gerçekten çok çok üzücü. Çok ani bir ölüm. Arkadaşlar, dediğimiz gibi biz dostumuzu hiçbir zaman, hiçbir durumda unutmayız. Dostumuz için doğrusu neyse her zaman için onları konuşuruz. Faça'ya arkadaşlar üzüldük. Dediğimiz gibi biz burada Firmino'yu gittik Sivas'ta eşledik biliyorsunuz. Çok özel bir soyla eşleşti. Zorro soyu ve Talas soyunu bir araya getirdik. Eğer Uğur isterse yavrularımızdan bir tanesini ona göndeririz arkadaşlar. Bu konuda da hiçbir şüpheniz olmasın. Evet paşam. Ne yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar, bizim için soğuk olan havalar köpekler için sanırım sıcak oluyor. Bugün öğlen az bir güneş gördüler. Hemen gölgeye saklandılar. Sonra Yağmur'da, Firmino'da, Hançer'de dışarıdaydı. Seviyorlar arkadaşlar bu soğuk havaları. Sanırım henüz kıştan çıkarken kışlık tüylerini tam atmadılar.
Paşam. Paşa. Aslan oğluşum benim. Aslan oğluşum. Seni biraz gezdirelim mi? He? Gezdirelim mi biraz? Gel paşam. Hadi seni çıkaralım biraz. Birazcık bir hava al gel. Gel bakalım. Paşamızın özel yeri. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel paşa. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Keyif mi yapıyorsunuz? Biraz önce buraları tırmalıyordun çıkacağım diye. Ne oldu? <laughs> Evet, Firmino da oraya yatmış. Evet arkadaşlar. Bahar çok güzel geldi ama havalar bir türlü ısınmadı. Sürekli yağmur, sürekli yağmur. Az bir güneş görüyoruz. Sonra tekrar yağmur yağmaya başlıyor. Hadi oğlum gel, gel. Gel hadi gel. Gel biraz gezelim gel. Gel paşam, gel paşam. Gel. Evet arkadaşlar, ben onu bir dışarı çıkarayım. Firmino'yu da çağıralım. Şöyle bir ufak bir yürüyüş yapalım burada. Gel bakalım paşa. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Gel, gel, gel. Gel paşam. Gel bakalım. Hadi gidelim gel. Gel. Gel bakalım hadi. Paşamızda birazcık adamcılık var arkadaşlar. Gelene gidene çok havlıyor. Yabancı gördüklerine. Çok fazla adamcı köpek de istemiyoruz arkadaşlar. Güllü bugün çok sevdi, oynadı. Çocuklara karşı hiçbir köpek bir şey yapmıyor ama yabancı gördüğü insanlara havlıyor. Evet, paşa dışarı çıktı arkadaşlar. Dışarı çıkınca çok seviniyor. Tabii biz daha çok küçük olduğu için başka köpeklerle karşılaşmasını istemiyoruz. <laughs> Evet, Firmino Hanım her zamanki sertliğiyle, her zamanki asabiyetiyle. <laughs> Asabi kız. Hadi gidelim bakalım. Haydi oğlum. Haydi gidelim. Aferin sana. Evet arkadaşlar, böyle böyle alışacaklar. Dur. Hadi oğlum. <laughs> Sen ne kadar sevindin lan. Aslan kızım benim. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim oğlum. Evet arkadaşlar, böyle böyle birbirlerine alışacaklar. Gezecekler. Gezmeye alışacaklar. Beraber hareket etmeye alışacaklar. Paşamız biraz daha büyüdüğü zaman beraber dağlara, meşelere gitmeye, oralarda beraber avlanmaya alışacaklar. Bu çok önemli. Köpeklerin birliğini sağlamak gerçekten çok önemli. Tabii Firmino Hanım biraz sert. O yüzden hemen kendine yaklaştırmıyor hiçbir köpeği. Ve arkadaşlar biraz da açıkçası Firmino'da kıskançlık var. Sabah babam bıraktığımda arkadaşlar bakın. Buradan şu karşıda verici var o meşelerin içinde. Beraber oraya götürmüş. Sonra <laughs> Firmino <coughs> tek başına gelmiş. Yavru orada kalmış. Sonra beraber geldiler. Gitti geri getirdi yani, öyle söyleyelim. Evet. Evet arkadaşlar, Firmino yine aldı yavruyu. Bakın oradaki meşelerin içinde bir yerdeler. Oraya götürdü. Biraz önce oradan geçtiklerini gördüm.
Kız çok yaramaz arkadaşlar. Gerçekten çok yaramaz. <laughs> Hançer de ilk getirdiğinde buralara getiriyordu. Neyi deniyor burada kendince, ne yapmaya çalışıyor hiç bilmiyorum. Fikri olan varsa söylesin. Arkadaşlar size tam olarak nerede olduklarını göstermeye çalışacağım. Bakın meşelerin içindeler. Firmino yine aldı gidiyor. Nereye gidiyorsa. Video çekmemize de izin vermiyor artık. Arkadaşlar bu arada dağlarda mantarlarımız çıkmış. Bu mantarlar zehirli değil arkadaşlar. Bizim çok eskiden beri toplayıp yediğimiz mantarlar ama tabii siz bilmediğiniz için kesinlikle toplamanızı ve yemenizi önermiyorum. Bizim buralara özgü zararsız mantarlar bunlar. Evet, yeşil otların arasında oluyor arkadaşlar. Topluyoruz. Bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, tamamen doğal. Evet arkadaşlar, onlar meşenin içinde bir şeyler kovalıyor. Ama yağmur yağıyor. O yüzden benim dönmem lazım. Onlar da şimdi gelir inşallah. Firmino tecrübeli bir köpek. Defalarca kurtlarla karşılaştı. Her şeyi biliyor. Domuzlarla karşılaştı. O yüzden içimiz rahat. Gelsinler ve gelsinler bakalım arkadaşlar. <laughs> Gezdin mi sen?
Şunun yemini yedirin hemen tutun bunu.
Neyi?
Hiç yok, hemen kaçar. Çiğ.
Baba onu kıskanıyor ya. Ben şunu yakalayayım da içeriye alayım.